Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Güncelleme videolarının ikinci bölümü ile karşınızdayım. Yine birçok değişiklik ve yenilik sizleri bekliyor. Hadi isterseniz başlayalım. Bu arada hatırlatmakta fayda var. A'dan Z'ye detaylı bir video hazırlayacağım. Sıkılmadan izlemek istiyorsanız bir tık böyle hızlandırıp izlerseniz sizin için daha iyi olur. En azından neyin ne geldiğini hızlı bir şekilde öğrenirsiniz. Diyerekten şöyle hemen güncelleme notlarımı da açayım. Bu arada bunu söylediğim zaman böyle bazı arkadaşlar hazırlık yapmadığımı falan düşünüyor. Yok öyle bir şey. Güncelleme notlarına bağlı kaldığım zaman benim için de daha iyi oluyor dostlar. Diyerekten şöyle Minyon Prens'in kahraman ekipmanı diyorum ve metal pantolonlar. Şimdi buradaki Minyon Prens'i bilerek buraya koydum. Prens'e dostlar yeni bir ekipman gelecek. Bu etkinlikten bağımsız bir ekipman arkadaşlar. Ekipmanımızın adı zaten metal pantolon. Sıradan bir ekipman olacak ve herkese gelecek dostlar. on sekizinci seviyeye kadar zaten yükseltebiliyor sıradan ekipmanları ve bu ekipmanın aktif yeteneği geçici olarak neredeyse tüm hasarı engelleyen koruyucu bir kalkan oluşturuyor. Zaten animasyonda gördüğünüz üzere şöyle tekrarlasın kendini. Şöyle hasar yediği zaman özelliği kullanıyor ve burada on beş saniye boyunca dostlar hasarı neredeyse yemiyor. Çok çok böyle düşük bir hasar yiyor dostlar, görüyorsunuz. Bakın özelliği kullandı, can yenilemesini yaptı ve hava savunması görüyorsunuz ki sıktığına, sıkmasına rağmen çok çok az can yiyor. Zaten burada alınan hasarın yüzde yetmişini sömürüyor dostlar. Yani tabii bunu son seviye yaparsanız eğer. Burada bir de kahraman güçlendirmesine ek olarak iki bin beş yüz sağlık yenileme ve can artışı da bin iki yüz sağlıyor dostlar. Yani bin iki yüz can artışı ekstra ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum. Şu anki canı ne kadar mesela? Yani şu anki canı zaten beş bin üç yüz seksenmiş. bin iki yüz daha eklersek altı bin beş yüz cana falan ulaşacak dostlar. Supercell yine bir şeyler deniyor ama bakalım. Bu arada notlarımı okurken şunu da fark ettim. Demirci seviyesi üçte ve belediye binası onda açılıyor bu ekipman, bilginiz olsun. Belediye binası dokuzsanız bu ekipmana <laughs> sahip olamazsınız arkadaşlar, bilginiz olsun. Çok fazla burada takılmayalım ve hemen hızlı bir şekilde şöyle şurayı da kapattıktan sonra yeni reisin yardımcısı Simyacı, başlığı bunu yazmışlar. Simyacı geliyor arkadaşlar. Peki simyacı ne biliyor musun? Aha da üçüncü yardımcı eleman gibi düşünebilirsiniz dostlar. Tıkladığımız gibi zaten kendisini böyle ufaktan özetliyor. Diyor ki simyacı depolarınızdaki kaynakları hızlıca diğer kaynaklara dönüştürür. Yani altınızı iksire, iksirinizi kara iksire ya da kara iksirinizi altın ve iksire dostlar. Dinlendikten sonra günde bir kez kaynak dönüştürülebilir. Seviyesini yükselterek dönüştürdüğü kaynak miktarını da ve dönüşüm hızını da arttırabilirsiniz. Şimdi çok güzel, bunu ilk dostlar bizi ofise davet ettikleri zaman söylemişlerdi. Ben o zaman çok beğenmiştim ama tabii detaylarına girmediler. Sadece dediler simyacı adında böyle bir şey getireceğiz. Oynanışını falan gösterdiler ama şöyle bir eleştiri yapacağım. Ya şurada üç tane bak laboratuvar asistan, asistanı var. İnşaatçı çırağı var. Çok mantıklılar. Yani inşaatçı ekstra bir inşaatçı gibi çalışıyor. Bayağı da yardımcı oluyor laboratuvar içinde. Aynı keza bu da çok güzel. Sonuçta ben kara iksirim artık full, kahramanlarım full ve duvar kasacağım artık. Ve bu duvar kasma sürecinde hep kara iksirim çöp olup gidiyordu. Günde bir defa kara iksirimin neredeyse birçoğunu harcayıp Altına çevireceğim ve duvar kasmamda baya baya yardımcı olacak dostlar. Yani bu çok güzel mesela. Ama neden artık biz bunları sürekli elmasla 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 yükseltiyoruz? Bu bence çok kötü. Böyle bir eleştiri de yapmak zorundayım. Yani elmas, eğer çok fazla elmas harcayacaksak Supercell'in bir şekilde bunu dengelemesi gerekiyor ve elmas kazanmamız için yeni etkinlikler olur. Yeni şeyler getirmesi gerekiyor yani kısacası. Şimdi hızlı bir şekilde bakalım, notlarımda okuyorum, başka bir şey var mı? Belediye binası on bir seviyesinden yeni bir yardımcı geliyor. Yani bunu kullanmak istiyorsanız belediye binası on bir olmalısınız. O kullanışını da göstereyim. Bence çok güzel dostlar. Mesela ilk başta yüz elmasa satın almak zorundasınız. Kilidini açmak için şöyle onayla dediğimiz gibi açıldı. Şimdi burada nasıl oluyor? Siz burada miktarını belirleyebiliyorsunuz. Ne kadar ganimeti belirlemek istiyorsunuz? Şurada altını iksire çevirebilirsiniz. Ve bir buçuk milyonu bir buçuk milyondan bir tık daha böyle fazlaya yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz kare iksire yükseltebilirsiniz. bir buçuk milyon altını on bin kare iksire dönüştürebiliyorsunuz. Bu düşük seviyedeki arkadaşlar için gayet de iyi bir arkadaşlar miktar. Düşük seviye için konuşuyorum ama köy binası on yedi iseniz o kadar da mantıklı değil. Köy binası on yedilerde mesela şöyle yaparsak eğer, örnek veriyorum. Şu an depo dolu diyor depolarımda gördüğünüz üzere sağ üstte altın, e, depom dolu ama iksiri yükseltmek istediğim zaman on bin kare iksire bir buçuk milyon, e, iksiri dönüştürüyor. Bence fena değil. Mesela dönüştür dediğim gibi dostlar, diyor ki kaynak anında dönüştürecek. Dönüştür diyorum ve iksirim gelmiş oldu. Peki hızlandırma işlemi bittikten sonra ben bunu kullanmak için bir gün beklemek zorundayım. Aynı diğer yardımcı elemanlar gibi dostlar. Peki bu miktarı arttırırsak ne olur mesela? Son seviye yapalım. iki yüz elli elmas verdim. Zaten yükseltme sırasında diyor zaten ne kadar kaynak dönüştürme kapasiten vesaire her şeyi yazıyor. Bir de sağ üstte dönüştürme bonusu var. Yüzdesel olarak da artıyor dostlar. Yani şöyle bin bin istemeye başladı, sonra bin beş yüz ve altı, yedinci seviyede bitiyor dostlar gördüğünüz üzere. Bir, bir gün ileriye sarayım. Bir gün ileriye sardım. Mesela son seviye yapınca artık böyle bir anlam kazanıyor. Mesela yetmiş bin kare iksirinizi neredeyse on bir milyon, on bir buçuk milyon iksire dönüştürüyor. Hiç de az bir miktar değil arkadaşlar, onu baştan söyleyeyim. Ya da şuradan, e, örnek veriyorum. Altınızı kare iksire dönüştürmek istediğiniz zaman direkt on buçuk milyon altınızı yetmiş yedi bin kare iksire dönüştürebileceksiniz. Yani beş tane kahramanın olduğunu farz edersek bence idealdir. Yani gerçekten miktar yedinci seviye olduğu zaman yüzde on bonusla birlikte dostlar gayet de iyi oluyor. Ama ben büyük ihtimalle kendim için konuşuyorum. Kare iksiri sürekli altın veya iksire dönüştürürüm. Şuradan dönüştür dediğim zaman şöyle anında dönüştür diyorum ve depo kapasiteniz neredeyse doldu gibi dostlar. Burada görüyorsunuz, bitti. Bir gün beklemek zorundasınız ve günlük bir defa dönüştürme hakkınız var. yirmi üç saatte bir aslında dostlar. Tam bir gün değil de yirmi üç saatte bir böyle dönüştürebiliyorsunuz. Ben simyacının çalışma mantığını gerçekten çok beğendim. Ya onda on bir yardımcı eleman ama pahalı. İşte bu, bu kısmı bir çözmesi gerekiyor Supercell. İlla bize elmas harcattıracak yani. Ya dolaylı yoldan düşünüyorum, elmas kasmak da aslında zor değil oyunda arkadaşlar. Birazcık mantığınızı çalıştırdığınız zaman elmas kasmak zor değil. Özellikle çalı çırpılardan, özellikle yan köyden Klan oyunlarından, ne bileyim yani bir sürü yerden sürekli büyülü öğeleri falan geliyor. Onları elmasa falan dönüştürebiliyorsunuz. Elmas kasmak aslında dediğim gibi zor değil. Hele hele siz orta seviyelerdeyseniz daha burada bi-, bitirmediğiniz tonlarca görev falan da vardır. Onları siz buraya yatırım olarak kullanabilirsiniz. Gidip de bin beş yüz elmas, e, karşılığında skin almazsanız, yani kostüm almazsanız, bence kostüm almak yerine buralara falan kullanabilirsiniz. <laughs> Daha mantıklı olur arkadaşlar. Çünkü yorum geliyor abi, bin beş yüz elmasım var, nereye kullanayım? Git onun yerine üç kitap al daha iyi yani. Veya git buraya kullan, şu an için burada bunlar var. Bunlara elmas harcamak çok daha mantıklı benim, e, gözümde. Gidip kostüm falan almayın arkadaşlar. Simyacı'ya da geçtiğimize göre simyacıyı geçiyoruz şöyle. Başka ne yapalım? Yeni duvarlar geldi. Şimdi duvarlara da geleceğiz ama şurada bir çok beğendim, çok beğendiğim bir özellik var. Artık dostlar şurada inşaatçıları harcamadan, yani inşaatçılarınızı şöyle göstereyim, konuşamadım ya. Örnek vereyim, şu an inşaatçılarımızın hepsi çalışıyor. Bu inşaatçılardan bir tanesi boşa çıkması gerekiyordu ki biz buradaki çalı çırpıları kaldırabilelim. Artık öyle bir şey yok dostlar. İnşaatçılar çalışıyor olsa bile biz onları beklemeden artık bu şekilde çalı çırpılarımızı kaldırabileceğiz. Bu da aslında bir tık bizim için iyi oldu. Sonuç olarak iki hafta boyunca tüm altı inşaatçının çalıştığını düşünecek olursak köyde çıkan çalı çırpıları kaldırmak için baya baya beklemek zorunda kalıyorduk. Artık bunları beklemek zorunda değiliz arkadaşlar. Böyle bir güncelleme getirmişler. Ben baya beğendim bunu. Biraz geç kalınmış bir güncelleme. Şu an bir şey daha bakacağım. Duvarlarla ilgili de bir yeni özellik var zaten. Üçüncü maddede de o yazıyor. Acaba inşaatçılar çalışıyorken duvarlar yükseltilebilecek mi? Yok. Abi şunu bir düzelt Supercell ya. Bak bunu getirdim, bari bunu da getir be. İnşaatçılar olmadan duvar kasabilelim ya. Şimdi biz buraya baktık da bir şeyleriniz dikkatinizi çekmiştir. Evet, daha fazlasını yükselt diyor. Şöyle bir inşaatçımızı boşa bir çıkartalım dostlar. Şimdi bir inşaatçımız boş, boşta olması gerekiyor ki artık biz duvarlarımızı yükseltebilelim. Şimdi burada normal şartlarda ben belediye binasını bastım ya. Buradan geliyorduk, buraya tıklıyorduk. Ondan sonra biz, e, duvarlarımızı falan kasıyorduk. Artık duvara bastığım gibi şöyle geriye kalan duvarları artık yükseltebiliyoruz dükkana girmeden. Bu da güzel bir şey. Ama olay o değil. Olay daha fazla seç butonu var. Yani biliyorsunuz ki düşük seviyedeki belediye binası olan hesaplar özellikle daha fazla seç seçeneğini tıklayarak, yani artı bir duvar ekle, artı on duvar ekle gibisinden böyle şöyle maksimum yirmi duvar seçebiliyoruz. Gördüğünüz üzere toplu yükseltme yapabiliyoruz artık. Eskiden nasıldı? Şöyle sırayı seç dediğim zaman seçemiyordum, izin vermiyordu. Şimdi buradan daha fazla diyorum, birkaç tane şöyle ekle diyorum ya da sil diyorum. Artık otomatik bunu yapıyor. Bu şekilde duvar kasarken vakit harcamayacaksınız dostlar. Düşük seviyedeki hesaplar için güzel bir, e, ya, kolaylık olmuş. Böyle bir yenilik var dostlar. on tane duvar ya da yirmi tane duvar bir anda yükseltebileceksiniz. Böyle bir yeniliğimiz var dedik. Hemen dördüncü denge değişikliğine geçelim. Dördüncü denge değişikliği dostlar. Şöyle bir Bakayım ne demiş, ne demiş, ne demiş. Ee, çok özür diliyorum. Çünkü bir yerde bir hata vardı, onu sonradan düzelttirdim. Evet, zor mod ile ilgili bir değişiklik var. Zor modu kullanıyor musunuz bilmiyorum. Hani klan içerisinde kendi aranızda böyle mücadele falan atarken zor modda değişiklikler oldu arkadaşlar. Savunan kahramanlar yüzde yirmi daha fazla can puanına ve yüzde yirmi daha fazla hasara sahip olacak. Aslında turnuva seyir zevki için iyi olacak. Yani artık daha az üçlük görebiliriz dostlar. Savunan kahramanlar dedik daha fazla cana sahip olacak ve daha fazla hasar verecek. Savunma binaları dostlar yüzde yirmi daha fazla hasar verecek savunma binaları. Saldıran kişinin kahramanları yüzde on daha az cana sahip olacak ve yüzde on daha az hasar verecek saldıran kişinin kahramanları. Ortak olarak dostlar ekipmanlar, normal sıradan ekipmanlar için konuşuyorum, on beş ile sınırlandırıldı. Yani siz son seviye ekipmanınız olsa bile zor modda saldırı yapacağınız zaman ekipmanınız on beş seviyeye düşecek. Efsanevi ekipman ise yirmi bir seviyede sınırlandırıldı diye böyle bir, e, güncelleme yapmışlar zor modla ilgili dostlar. Zaten yine ekrana koyarım. Sizler de durdurup eğer benim anlatmamdan bir şey anlamadıysanız okuyup sizler de anlayabilirsiniz. Zaten birçok şey ekrana yansıtmışımdır dostlarım. Şimdi Ee, şöyle bakalım başka nerede kalmıştık? beşe geçeceğiz değil mi? dört denge değişikliği dedik. beş. Ee, şöyle bakıyorum. Şimdi dostlar bazı değişiklikler var. Bu değişikliklerden bir tanesi sandıklar devam edecekmiş oyunda. Sandıklar eklenmeye devam edecekmiş. Gerek etkinliklerle gerek bir şekilde yani sandık oyuna getirmeyi planlıyorlar. Bunu söyle, söyleyebilirim. Şimdi bu gelen sandıklarla ilgili de şöyle değişiklikler var. Örnek veriyorum, belediye binası on dört, on beş, on altı, on yedi seviyelerinde ciddi şekilde ödül artışı var. Örnek veriyorum. E, ganimetlerde mesela eskiden beş yüz bin ganimet çıkıyorsa belediye binası on dört tane sıradan sandıktan böyle tıklıyorsun tıklıyorsun ganimet verdi diyelim, beş yüz bin altın verdi, o artık bir milyon altın verecek, iki katına çıktı diyelim öyle arkadaşlar. Onun dışında kara iksirlerde yine artış falan var. Bu şekilde böyle bir değişiklik yazmışlar. Çok da önemli değil bence yani o gelen ganimet miktarının. Eğer büyülü öğe gelmiyorsa altın isterse on milyon gelsin, çok da önemli değil. altı yedi saldırıda zaten on milyonu çok rahat bir şekilde kasılabiliyor ama büyülü öğeler daha iyi olabilirdi. Tabii onlar için de böyle bir artış var arkadaşlar bu arada. Bir de burada kaynak değişiklikleri falan yazmışlar. Diyor ki mesela birçok kişi tüccardaki o elmasla satılan şeyler var ya, özellikle pahalı olanlardan, olanlardan konuşuyorum çünkü tüccar açılacak mı? Aa, açıldı. Evet, açılmış. Güzel. Buradaki şeylerin fiyatı düşmüş. yüz elli yüz elliye falan düşürmüşler. Bir bakalım orijinaliyle. Yani bunlar kendileri yazmış. Tüccar dükkanı ve klan savaşı lig mağazasında bulunan kaynaklarla ilgili sihirli eşyaların fiyatı azaltıldı. Yani sihirli eşyalar dediği mesela bu oluyor. Bu yüz yirmi mesela. Şeyde bakalım, yan normal orijinaline bakalım. Burada da yüz yirmi araştırma iksiri. Hiçbir değişiklik yok. bin beş yüz elmas, altın ürünleri beş yüz elmas. Bir bakalım tekrardan buraya.
Bir değişiklik göremedim açıkçası. Ben mi bir yere kaçırıyorum? Şöyle şuraya bakacak olursak. Burada evet değişiklik var. Normalde iki bin beş yüz altın iksir ya da eğitim iksiri, kaynak iksiri bunlar biraz daha pahalı arkadaşlar. Mesela on beş, on beş, on beş mesela şuraya bakalım tekrardan. Orijinaline girdik. Şöyle yirmi beş, yirmi beş, on, on, yirmi bu şekilde inşaatçı iksiri otuz. İnşaatçı iksiri yine otuz mu burada? Evet, araştırma iksiri yirmiymiş. Bir dakika, yanlış yere girdim. Araştırma iksiri yirmi. Tamam, burada da yirmi. Bir eğitim iksiri ve kaynak iksirinde ciddi bir indirim var dostlar. Onun dışında bakıyorum. Çekiçler aynı. Duvar yüzüğü on tane. Şöyle ne kadarmış? Tekrar bir bakayım. otuz. He, duvar yüzüğünde çok ciddi bir düşüklük var arkadaşlar. elliden otuza düşürmüşler. Çekişler aynı ama. Çekişler aynı. Şöyle tekrardan çekeyim. Güzel. Bu arada Apple'ın bu özelliği mükemmel. İki oyun arasında o kadar hızlı geçiş yapıyor ki oyundan atmıyor yani, o derece. Tebrikler Apple. Beni büyük bir editten kurtardın. Yani bu kısımda bir indirim var, onu da belirteyim. Bir de dostlarım, hani bu beşinci maddede bunu yazmışlar. Değişiklik var ama tüccardaki değişikliği göremedim. Açık konuşmak gerekirse. Dur orijinal Clash of Clans'a girelim de. Yani beşinci maddeye bunu yazmışlar. Tamam, buradaki e, lig dükkanındaki değişiklikleri gördük ama tüccardaki değişiklikleri maalesef göremedim. Onu da böyle bir belirteyim. altıncı maddeye hata düzeltmeleri ve oyun kalitesi güncellemeleri yazmışlar arkadaşlar. Yani çok da önemli şeyler yok bence. İşte yok efendim, e, efsanevi dekorasyonların kamera kay-, kaydırma hataları düzeltildi. Anka kuşunun yumurtası artık duvarda falan takılı kalmayacak. Bu tarz böyle ufak tefek hatalar var. Onlar düzeltilmiş artık. Ama oyun kalitesi güncellemelerinde ise arkadaşlar dediğim gibi engelleri kaldırmak için artık işçi gerekmiyor dostlar. Ee, Forge dövme yazmışlar da oraya. Görevleri artık iptal edilebilir. Örnek veriyorum. Şurada siz, e, nerede lan? Heh, şuradaki yardımcı kulübeyi siz çalıştırdığınız zaman şöyle tekrar yükselteyim, laboratuvarımız full mu acaba? Örnek veriyorum, laboratuvar için konuşacak olursam mesela biz bunu bastık ve artık, e, yardımcı eleman olarak atamasını yapabiliyoruz. Şunu bir açalım. Şöyle bir fullleyelim hatta elmasımız varken. Örnek veriyorum, sizin şurada yardımcı laboratuvar asistanınız var. Bunu kullan diyorum mesela. Bunu artık iptal edebiliyorsunuz. Laboratuvarın üstüne tık, tekrar aynı yere tıkladığınız zaman tekrarlanma sonlandırılsın mı? Laboratuvar asistanı barabar üzerindeki tekrarlayan görevi bıraksın mı? Laboratuvar asistanı hazır olduğunda tekrar ona görev verebilirsin. Hani böyle bir iptal seçeneği gelmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama şu an işi hala devam ediyor. He, tekrarlama. Tekrarlama olayını siz sürekli ona verdiğiniz zaman o işi bitirmeyene kadar, e, bit-, e, iptal olmuyordu. Artık onu yirmi dört saat ileri aldım çalıştırmak istiyorsanız tekrardan böyle atama yapmak zorundasınız. Mesela şuradaki olayı göstereyim tekrardan. Yani mesela örnek veriyorum, bu daha çok inşaatçılarda falan çok iyi iş yapar. Siz tekrardan şöyle bir farklı bir inşaatçı çalıştırayım. Ne basabilirim?
Seni basayım şöyle. Seni de basayım. Mesela seni de basayım. Tamam mı? Siz buradan mesela çırağı falan böyle bastınız. Şöyle çırağı da full hazır gelmişken. Çırağı siz kaya saçara verdiniz. Şöyle yükseltme bitene kadar bitsin diyorsunuz. Dur abicim yok, ben pişman oldum. Şuradan ben bunu bir iptal edeyim. Bu görevini tamamlasın. Yarın ben X ayına vereceğim diyorsunuz. Bakın kaya saçarın süresi bitti. sekiz saatlik hızlandırmanı tamamladı. Bir gün sonra isterseniz X ayına verebilirsiniz. Ben artık X ayından devam etsin diyorsanız X ayından devam edecek dostlar. Bu şekilde iptal etme özelliği getirmişler. Mesela sonraki yeniliklerden bir tanesi diyor ki köyü düzenleme modunda gözetleme modu. Yani siz şunu açtığınız zaman diyor ki gözetleme modu açıldığında artık taktiksel görünüm de açılacak. Taktiksel görünüm nedir? Siz burada mesela kaya saçara bastığınız zaman kaya saçarın her ikisini işaretliyor ve bu her ikisinin e, çemberinin alanını falan gösteriyor. Mesela buradan direkt cehennemlere falan bastım, cehennemleri gösteriyor. Ama bir öncekinde nasıl? Bir öncekinde gözcülük modunu açıyorum mesela. Buradan cehenneme tıklıyorum. Sadece bir tanesi tek tıklanıyor. Diğerini göstermiyor bana, neresini falan gö- e, çemberini falan göstermiyor. Ya da örnek veriyorum kaya saçarı tıklıyorum, göstermiyor. Gözcü modu açık olmasına rağmen bunu diyor ki e, yeni gelecek güncellemede artık taktiksel görünümde açılacak. Güzel, bu da iyi bir şey. En azından e, bunlara takılan ya da bunlara ihtiyaç duyan kişiler için güzel bir şey olmuş. Bu bence en efsanesi. Ben bu yüzden mücadele falan yapmıyordum arkadaşlar. Hala mücadelemde ne var biliyor musunuz? Bakın göstereyim. Şöyle tekrardan orijinal Clash of Clans'a girdim. Mücadele yaparken klan kalesi birliklerini siz değiştiremiyordunuz. Nasıl değiştirebilmeniz lazım? Önce klan kalenizde o kullanmak istediğiniz birliği alıyordunuz. Ondan sonra mesela siz buradan yeti almak istiyorsunuz. Önce klan kalenize yeti alacaksınız. Ondan sonra abicim buradan seçeceksiniz. Bu çok saçmaydı mesela. Bunu değiştirmişler. Mücadele yapacağınız zaman siz burada artık mücadele sırasında hangi e, klan kalesi birliğini istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Mesela üç tane bundan aldık. Bir tane bundan aldık. Bitti. Gönder. Değiştirmek mi istiyorsun? Sil. Mücadele atacaksın mesela. Bundan aldın, bundan aldın. Gönder. Bu şekilde. Bu çok iyi oldu mesela. Mücadele sırasında istediğiniz klan kalesi e, birliğini alabileceğiz artık dostlar. Ve gel gelelim birçok e, birliğin arkadaşlar. Tek tek sayacağım. Ejderha, minyonlar, domuz birincisi, valkür, golem, cadı, e, burada lav köpekleri yazmış. Ne çok saçma. Ondan sonra atıcı, bebek ejder, yeti, buz golemi, elektro ejder, e, cehennem ejderi, süper valkür, işte ne bileyim hani aklınıza gelebilecek neredeyse oyundaki tüm e, birçok askerin eğitim süresi düşürüldü. Örnek veriyorum, örnek veriyorum. Bunun e, mesela şu son seviye yapalım. Orijinal şu an güncellememiş Clash of Clans'ı açtım. iki dakika otuz üç saniye ejderhanın süresi var. Şöyle normal güncellenmiş haline giriyorum. Burada ne var mesela? iki dakika on altı saniye. Şimdi gördüğünüz üzere otuz üçten on altıya yani on beş saniyelik bir düşüş var. Böyle ahım ahım bir düşüşlük değil ama sonuç olarak on altı tane ejderden on beş saniyeden hesap ederseniz ejder ordusu için dört dakikalık bir indirim demek arkadaşlar. Hani bu hiç de az değil bence. dört dakikada dört dakikadır aga. Zaten listeyi ekrana koyarım dostlar. Baya baya bir sürü askere e, süre indirimi gelmiş. Yani üretim indirimi gelmiş.
Güzel. Onun dışında başka bir şey var mı? Evet, hala var bu arada. Dediğim gibi uzun bir video olacak. O yüzden sizi hızlandırıp izleyebilirseniz sizin için daha iyi. Okçu Kraliçe ile ilgili sezon görevleri belediye binası dokuz yerine sekizde açılacak. Bu da iyi bir şey düşük seviyedeki asker arkadaşlar için. E, klan başkenti eşleştirme sistemi daha adil olacak şeklinde ayarlanacak diyorlar. Güzel, adalet iyidir. Kahraman ekipmanları artık lig madalyasıyla mağazada satın alınabilir. Evet, gelelim buraya. Şu an gösteremiyorum galiba arkadaşlar. Çünkü tüm ekipmanlara sahibim. Evet, ekipmanları şu an getirdim buraya arkadaşlar. Mesela ekipmanları bu şekilde lig madalyasıyla yedi yüz elli lig madalyası bence beklediğimden ucuz bu arada arkadaşlar. Yani iki bin beş yüzde düşünürsek benim hep böyle bayağı birikiyor arkadaşlar. Yani iki ligde arkadaşlar, iki ligde ekipmanı alabilirsiniz. Yani isterseniz bir bilet çekerseniz üç tane ekipman da oradan alırsınız. Bence fiyatı gayet makul. yedi yüz elli. İlk defa bir konuda hem fikrim Supercell'le, çok da pahalı değil dostlar. bin beş yüz elmas yerine gidip buradan yedi yüz elli madalya verilebilir dostlarım. Buradan isterseniz alabiliyorsunuz. Dev eldiveni satın almak ister misiniz? Tabii ki de evet diyorum. Şöyle dev eldiven direkt aldı ve on beşinci seviye yükseltildi. Bir dakika, ne? Aldığım gibi niye on beşinci seviye yükselti? Bir de on beş seviye yükseltmeme izin mi veriyor? Birinci seviyeden değil mi? Vardır yine bir bit yeniği arkadaşlar. Belki demo hesapta olduğum için otomatik yükseltmiştir. Normalde bir seviyeye gelmesi gerekiyor, olması gereken bu. Eğer sen on beş seviyede bana bunu getiriyorsan yedi yüz elli madalya karşılığında on beş seviye arkadaşlar, hiç az değil. Yarısı neredeyse. Bedava. Bedava yani. Ben almam, gidip biletleri alacağıma giderim yedi yüz elli elmasa e, bu, e, lig madalyasına buradan alırım. Hem <laughs> cevher tasarrufu da sağlamış olurum. Dediğim gibi o büyük ihtimal bir seviye gelir. Bu bende olan bir hatadır arkadaşlar. Umarım bende olan bir hata değildir de gerçekten on beş seviye geliyordur. Bunu da ileride göreceğiz. Goblin Kral'ın karakterlerinin grafiği güncellenmiş diyor. Çok da önemli değil. Ha, bir de şöyle bir buton eklemişler. Sandık ödül şansları diye tıkladığınız zaman böyle sandıkların arkadaşlar oranlarını, moranlarını, detaylarını, cartlarını, curtlarını artık herkes görebilecek. İşte ender sandıktan, sıradan sandıktan neyin ne kadar çıkma oranını falan göreceksiniz dostlar. Bu herkes için eklenecek bir butonmuş diyor. Bu arada sabahın dört buçuğunda video çekiyorum. Yarına yetiştirmek için. Ee, hadi bakalım yetiştirebilecek miyiz bakalım. Güzel, böyle bir buton ekleyeceklermiş değişiklik olarak. Onun dışında mesela burada sandık açacağımız zaman şöyle mesela kaç tane sıradan sırada kaç tane sandık olduğumu göreceğim. Mesela on tane sandığım var mesela. Şöyle direkt tıkladım. dokuz tane yazacak birazdan mesela orada. dokuz tane kaldı çünkü sandığım. Çünkü böyle üst üste sandık verdiği zaman bu kaçıncı sandığımdı falan demek yerine artık bu şekilde görebileceğiz. Çok da önemli değilmiş mesela Supercell. Bunların hepsini bitireyim, bir de diyor feedback falan diyor. Yani artık dokunsal geri bildirim. Böyle şunları bir açayım.
Destansı çıktı, ne verecek? <laughs> İnşaatçı iksiri güzel. Böyle hepsini bitirdim. Bakayım bir şey diyecek mi? Tamam dedim. Şey demedi. Yeni kaplamalar, dekorasyonlar ve ekipmanlar sandık ödüllerine eklendi. Yani sandık açarken artık bu ekipmanları, dekorasyonları vesaire çıkartma şansımız olacak. Bu da iyi bir şey. Güzel. Yükseltme maliyetleri de düşürüldü. Aynı belediye binası seviyesinde birden fazla yükseltme seviyesine sahip olan bazı binaların tuzakların yükseltme maliyeti de azaltıldı. Bu herkeste farklı arkadaşlar. O yüzden bilginiz olsun. Artık sizin için daha iyi bir şey. Yani ne kadar düştüğü önemli değil. İsterse on bin düşsün, yine maliyet düşürülecek, bilginiz olsun. Çünkü detay vermemişler. Neyin ne kadar düştüğünü yazmamışlar. Zaten ekrana koymuşumdur dostlarım. Olabildiğince en detaylı şekilde sizlere aktardım arkadaşlar. Siz bu güncellemelerden hangisini beğendiniz, hangisini beğenmediniz? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Bileyim ben de. Ona göre böyle geri bildirim bizden istedikleri zaman benim topluluğum şunu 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 beğendi, şunu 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 beğenmedi diye bir geri bildirim yollayacağız çünkü arkadaşlar. O yüzden fikirlerinize ihtiyacım var. Hangisini beğendiniz, hangisini beğenmediniz yorumlar kısmına yazın. Objektif olun arkadaşlar. Onun dışında şu ana kadar aktarabileceklerim bu diyebilirim. Bir de şurada altın biletin logosu falan değişmiş. Mesela şöyle bir diğerini açalım. Bakın normalde altın biletin şöyle logosu sol altta yazı zaten görüyorsunuz. Normalde nasıl? Şöyle açayım. Bakın tekrar şöyle değiştir. Şekli değişmiş yani ufak. O da şu an gözüme çarptı. Yani <laughs> çok da önemli değil. Umarım videomu beğenmişsinizdir dediğim gibi. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Daha ben bu videoyu editleyeceğim. Sonrası yetiştireceğim. Diyerekten bay bay.